Etçil bitkileri duydunuz mu? Bunlar besinlerinin bir kısmını hayvanları, genellikle sinek ve böcekleri yakalayıp yiyerek elde eden bitkilerdir. Geçtiğimiz günlerde bir adam bu bitkinin nasıl canlıları avladığını göstermek için tehlikeli bir deneye imza attı. Dilini çiçeğe uzatan adamın dilini sinek kapan bitkisi anında kaptı. Dilini bitkiye kaptıran adam hızlı bir şekilde dilini kurtarmaya çalıştı. Dilini kurtardı ancak dilindeki kanamalar dikkatten kaçmadı. Sinek kapan bitkisini evde yetiştirmek için ekstra özen harcamaya gerek yoktur. Ancak doğru koşulları sağlamak çok önemlidir. Venüs sinek kapan doğal ortamında ıslak, asidik, fakir toprakta yetişir. Bu bitkiyi evde kendiniz yetiştirebilirsiniz. Çoğu ev bitkisinden daha çok sulamanız gerekir. Bol su ve nem sevdikleri için toprağın asla kurumaması gerekir. Sinek kapan bitkisi gübrelenmemesi gereken bir bitki türüdür. Fakir ve ıslak toprağında mutlu olacaktır. Peki bu bitkiye evde bakarken hangi böcekler verilir ve bitki nasıl beslenir? Doğal ortamında yaşamadığından bitkinin gereken besini alıp almadığından emin olmalısınız. Yakaladığınız tercihen kara sinekler, sivrisinekler veya meyve sineklerini cımbız ile bitkinin çenesinin içine doğru uzatın. İçerideki kıllara değdiğinden emin olun. Yakalamak için kapanırken cımbızı çekip sineği içeride bırakın. Sinek kapan bitkileri tohumdan yetiştiği zaman 4 veya 5 yılda olgunluğa ulaşır. Doğru koşullarda yetiştiği takdirde ise 20 ila 30 sene yaşayabilir. Sinek kapan bitkisi kış aylarında domanis ismi verilen bir kuş uykusuna yatarlar. Bu uyku döneminde kapanları kararır ve dökülür. Bahar ayı geldiğinde ise bitki tekrar yeni kapanlar oluşturarak eski görünümüne kavuşur. Genç bitkiler ilk yıllarında kış uykusuna ihtiyaç duymazlar. Artık her yerde satılan bu bitkiye evinizde bakmanız mümkündür. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.